Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu kanalın ilk eğitim içerikli videosu. Bu kanalda sizlerle birlikte birazcık kendimden bahsedeceğim ve kanalda neler yapacağımızdan bahsedeceğim. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Benim adım Barış, 28 yaşındayım. Trader'ım. Yani prop firmalarda trade ederek geçimimi sağlıyorum. 5 yıldır finansal piyasalarla ilgileniyorum. <clears throat> Genelde de trade ettiğim pariteler Bitcoin ve Ethereum. Onun dışında da Türk borsasında yatırımlar yapıyorum. Kanalda ne yapacağımıza gelecek olursak, kanalda yapmak istediğim şey açıkçası Türkçe Price Action içeriği üretmek istiyorum. Yani şu şekilde. Kripto tarafındaki kesim genç olduğu için oradaki gençlerin çoğu price action nedir, <clears throat> trade etmek, nasıl trade edilir bunları az çok biliyorlar ama Türk borsası tarafına trade eden insanların ya da yatırım yapan insanlar bu konuda herhangi bir bilgisi yok ve çok fazla gereksiz bilgiyle boğuşuyorlar. Ben bu gereksiz bilgileri bu kanalda atmak istiyorum. Birazdan bahsedeceğim şeyleri de siz yapıyorsanız, bahsedeceğim şeylerden herhangi birini yapıyorsanız bence takip etmeniz sizin faydanıza olur. Çünkü dediğim gibi 5 yıldır bu piyasadayım ve çok fazla şey deneyimledim yani. Mesela en basitinden şunları sileyim. Şöyle en basit bir anlatayım yani. Benim hatırladığım kadarıyla mesela şöyle şeyler çiziliyor. Ya da şöyle. Ki bunları işte üçgen falan formasyonu. Hani bunlar nasıl çalışıyor inanın yani şey falandı yani hani. Ne bileyim şurayı kırarsa bunu alıyor buradan. Üçgen kırılırsa böyle falan yapıyor. Hedef burası diyor falan. Böyle böyle şeyler çiziyorlar. Ya da aşağı aşağı kırılırsa mesela şöyle diyor. Ki fiyat şunun altına gitse buraya gitmesinin imkanı yok. Bak bunun çalışmadığına yani en basit şey yani bak fiyat olur da şu bölgenin altına gelirse mesela hedefi şu ya. Buraya gelme imkanı yok bu fiyat. Bu kadar da net söylüyorum mesela. Neyse silelim bunu. Ya da mesela altta bir sürü RSI, MACD ya da adını bilmediğim tonlarca indikatör var. Onları ekliyorlar. Onlarla bir şeyler bulmaya çalışıyorlar. Bu tarz şeylerin hiçbirine gerek yok. Price Action dediğimiz yöntem. Burada da zaten araştırırsanız ne olduğunu görürsünüz.
Fiyatın geçmiş hareketini analiz ederek, yani bu Türk borsası geçmişte neler yapmış, ne yaptığında ne olmuş, bunu test ediyorsun uzun bir süre. Bunu anladıktan sonra, fiyatın nasıl hareket ettiğini anladıktan sonra geleceği tahmin etmeye çalışıyorsun. Yani oradan çizgi çizme, hiçbir şey çizmenize gerek yok. Sadece uzun bir tecrübeye ihtiyacınız var. Yani burada da size ben kendi edindiğim tecrübelerden filtreleyerek ne nasıl, yani alım nereden yapılır, işte yani bu tarz yatırım nasıl yapılır, bunları ben size hızlı bir şekilde anlatacağım bu kanalda. Sizin burada yapmanız gereken şey şu, zor olacak tabii ama işte eğer çiziyorsanız şu çizgileri, şunları bırakmanız lazım. Yani mesela şu. Şöyle bir şey çiziyorsanız bunları bırakmanız lazım. Çünkü bunların hiçbirinin çalışmadığını benim eğitim videolarımı tek tek izlediğinizde de kendiniz de gözlemleyeceksiniz. Bunların hiçbirine gerek yok. Gerçekten bu kanaldaki eğitim videolarını izlerseniz yatırımlarınızda da başarınızın arttığını kesinlikle göreceksiniz. Şimdi gelelim nasıl, yani bu fiyat nasıl yürüyor? Yani price action nasıl, fiyatı anlamak için ilk önce fiyatın nasıl gittiğini anlamamız lazım. Burası mesela şu an açtığım grafik BIST 100, yani onu da nasıl açtığımı göstereyim. ZU100 yazıyorum. Bu Türk borsasının sembolü. Slash USDTRY yazdığınız zaman Türk borsasının dolar grafiğini görüyorsunuz. Ya da zaten şuraya direkt ZU100 yazdığınız zaman USD olarak burada da çıkıyor zaten. Eskiden çıkmıyordu. Bu da işte dediğim gibi yine Türk borsasının dolar grafiği. Şimdi ben neden dolar bazlı bakıyorum? Siz de mi dolar bazlı bakmalısınız? Birazcık bu konuyu irdeleyelim. Şimdi şöyle bir durum var. Herhangi bir borsada, yani alım satım yapılan platformlarda fiyatın ilerlemesi için ihtiyacımız olan şey likidite. Yani likidite dediğimiz şey para, bildiğimiz para. Peki bu likiditenin büyük çoğunluğu kimde? Yani sende bende mi? Tabii ki de hayır. Yani paranın bütün çoğunluğu HFT firmaları dediğimiz, işte mesela şurada yazıyor, işte büyük bankalar, Goldman Sachs, bu Amerika'da mesela, bu İsviçre, işte Türkiye'de işlem yapan mesela Bank of America, belki aşinasınızdır, duyuyorsunuzdur. Çünkü insanlar şey yapıyor, Bank of America aldı, Bank of America sattı. Yani bu derinlikle mesela hani adam takip ediyor. İşte ben Twitter'da görüyorum bazen. İşte Bank of America sattı, şunu yapın. Bank of America aldı, bunu yapın. Bunu yapmaktansa İlk önce çünkü adamlar yaptıktan sonra sana bu bilgi geldiği için bunun sana bir faydası yok. Hatta zararı var. Yani adam mesela sallıyorum Bank of America buradan sattı. Bunu belki buradan geri alacak. Sen bunu sattı diye burada sattı. Sen bu %8 zararla sattın. Fiyat yükseldi mesela. Yani gecikmeli bir şey olduğu için bunun size ben faydası olduğunu değil zararı olduğunu düşünüyorum. Çünkü onlar sürekli gün içinde robotlarla alsat yaptıkları için çok çok fazla manipüle olabilirsiniz. HFT firmaları bu yani fiyatları yönlendiren firmalar. Yani BTC'de de aynı şekilde, Ethereum'da da aynı şekilde, işte Amerikan borsasında da aynı şekilde HFT firması dediğimiz şeyler ellerinde çok büyük miktarda para olup robotlarla işlem yapan firmalara diyoruz. Ve bu firmaların kullandığı, yani bu firmaların fiyatı nasıl hareket ettiğini az çok bildiğimiz için bu algoritmayı yakalamaya çalıştığımız fiyat hareketinde biz price action diyoruz. Yani biz aslında onları taklit ediyoruz. Onların trade stilini. Çünkü şu kısmı full onlar yönetti. Bundan sonrası da onlar yönetecek. Burayı nasıl yönettilerse buradaki yani fiyatı anlayarak biz fiyatın geleceğini tahmin etmeye çalışıyoruz. HFT firmaları anladığımıza göre bunlar dolar bazlı işlem yapıyor. Yani mesela en büyüklerinden biri Bank of America. Benim tahminimce Türk borsasını yönlendiren firma o. Yabancı oldukları için grafiklere dolar bazlı bakıyorlar ve grafik dolar bazlı ki eğitim alırsanız daha iyi, daha iyi, daha net anlayacaksınız. Çok daha anlamlı. Yani bu grafiğe şu şekilde bakmanın çok bir manası yok. Mesela direkt TL bazlı baktığın zaman grafik şu şekilde duruyor. Tamam, yine mesela şurada döndüğü nokta okey. Ama yani grafiğin şu kısmı çok anlamsız. Burada bir analiz yapman imkansız. Dolayısıyla bu grafiğe öncelikle yatırım yapacaksanız dolar bazlı bakın. Hem dolar bazlı bakın ki kazancınız dolar bazlı. Ya sallıyorum işte aldığınız bir parite, bu paritede kazancınızı dolar bazlı ölçüyorsunuz. Bu da bence sizin açınızdan daha güzel olacaktır. Şimdi gelelim birazcık analiz yapalım ufaktan. Benim az çok öngörülerim var. Bunlardan size bahsedeyim. Bugün 13 Ekim, evet 13 Ekim 2025 Pazartesi. Düşüncem şu şekilde. Kafamda 3 tane senaryo var. Fiyatın nihai olarak gideceği bölgeyi ben üst kısımda zaten kırmızı olarak çizdim. Yani şu bölgeden yaklaşık olarak %70'lik bir dolar kazancı mevcut. Yani potansiyeli var daha doğrusu.
Şimdi şöyle, benim beklediğim iki tane senaryo var. Ona göre de yaptığım hareketleri söyleyeceğim. İlk beklediğim hareket, ben fiyatın şu bölgenin tutacağını düşünüyorum. Dolayısıyla burada fiyatın şöyle yatay bir hareket yapıp şöyle devamında buraya gidip buradan da yukarı gideceğini düşünüyorum. Şuralara kadar en azından, yani minimum şöyle çizelim. Hatta bir saniye. Şunu silip daha düzgün çizeceğim. Buradan sonrası düşünülür. Ama şimdilik ben fiyatın şu an alım bölgesinde olduğunu, şurası satım. Buranın bir alım bölgesi olduğunu düşünüyorum. İlk senaryom bu şekilde. Şimdi senaryoları söylememin sebebi de şu. Yani burada ben size fiyatın bu olacak dediğim zaman olmadığı zaman hani kızmanız çok muhtemel ama ben nasıl davranıyorum? Bu videoda en azından girişte bunu göstermeliyim ki siz de buna göre hareket etmelisiniz. Yani trade ya da yatırım dediğiniz şeyde kararlarınızı çok hızlı değiştirebilmelisiniz. Mesela ben şu an bunu bekliyorum ama mesela size bir diğer olasılığı söyleyeyim. O olursa ne yapacağım? Şimdi bu olursa zaten ben burada alım yapmıştım. Aldıklarımı burada satmamıştım. Burada biraz daha ekleme yaptım. Tam olarak burada, yani bugün biraz daha alım yaptım. İkinci ihtimal şu. Fiyat burayı kaybeder. Burada bir yatay hareket şu olup bu olabilir. Bu ikinci ihtimal. Ki ben bunun olmasını istemiyorum açıkçası. Fiyatın direkt bu bölgeden yürüyüp gitmesini tercih ederim. Bir de bir diğer seçenek var. Bunu hiç istemiyorum. Ama bu da bir ihtimal. Yani ben fiyatın buradan destek bulacağını düşünerek buralarda alım yapmıştım. Tabii ki burada satmadım. Çünkü yatırım uzun vadeli ve hani buradan aldığım malı minimum satacağım yer burası. Hatta duruma göre yani şurayı da kazanırsa eğer, sallıyorum buradan aldığım şey geldi şöyle bunu yaptı. Burada satmıştım ya. Şuraya geri bir testini de alır. Geri kalanını da burada satarım. Böyle bir oyun planım vardı ama fiyat likidite az şu an ve fiyat yatay ilerliyor aslında şu bölgede baktığınız zaman.
Bir diğer ihtimal de şu. Fiyat direkt bu bölgeye delip geçer. Sonrasında buraya bir geri çekilim yapar. Bir low daha atar. Buralara falan. Buralardan sonra da bu fiyat hiç durmadan bence direkt gideceği yer bence burasıdır. Bu üç ihtimalde masada. Benim istediğim ve olmasını beklediğim senaryo şu ilk senaryo. Fiyatın beklediğimiz bu bölgeden hani maksimum yani %1,5, %2 daha düşüp maksimum buralardan dönüş yapıp en azından şu kırmızı kutuya kadar gitmesi ve burada da ben satıp satmayacağıma karar vereceğim artık. Burada bir kar alma işlemi yapabilirim. Diğer ihtimalden bahsettim. Şu ihtimal, bu da olabilir. Bu olsa da yine benim için bir sakınca yok ama burada aldıklarım için konuşuyorum. Eğer şu ihtimal olursa, fiyat direkt şu bölgeyi kaybederse elimdekileri burada satarım. Şurada bak. Buraya delip geçecek. Burada satacağım ve burada sattığımı da minimum şuralarda falan satarım. Minimum %20 aşağı, %15, %20 aşağılardan almayı planlıyorum. Ben bunun olacağını dediğim gibi ihtimal vermiyorum ama yani eğer olursa mükemmel bir alım fırsatı olmuş olur. O yüzden 3 tane benim senaryom var. Bunlardan hangisi olursa olsun hepsi için bir planım var. Ki sizin de öyle olması lazım. Yani burada bir analiz yapıyorsunuz ve bu analizin doğruluğu genelde %60, %70, kendim için söylüyorum. %60, %70 oranında doğru çıkıyor. %40 ihtimalle yanıldığım zaman ne oluyor? İşte tüm paramı kaybetmeli miyim falan. Hayır, öyle bir şey gerek yok. Mesela tüm para işte %60 demişken şuna da değineyim. Mesela Bitcoin daha geçen gün çok sert bir düşüş yaptı. Mesela bu analizim benim doğruydu. Fiyatın şu bölgede şu tepeyi aldıktan sonra şu bölgenin tutmamasından sonra fiyatın düşeceğini bekliyordum, evet. Peki yanılsaydım ne olacaktı? Yanılsaydım buna göre planım olacaktı. Mesela stopum, yani yükseleceğini düşünsem stopum burada olurdu. Burada stop olmam gerekirdi. Ya da herhangi bir altcoin'de şu düşüşte içeride değildim. Bunun sebebi de her ihtimale karşı bir senaryomuz var. Yani stop koymalıyız. Trade ediyorsak ya da uzun vadeli yatırım yapıyorsak da bazı işlemlerimize stop koymalıyız. Bunların hepsine kanalda tek tek bahsedeceğiz. İşte stop nedir? İşte buradaki yapılar, bunlardan bahsedeceğiz. Analiz nasıl yapılır? Bunların hepsinden bahsedeceğiz. İlk videomuz bu şekilde olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlarda sormayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler.